Selam arkadaşlar, Tonguç Kampüs kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle biyoloji dersini işleyeceğiz. Ben Sina Hoca. Konumuz ne? Hücre. Haydi başlayalım. Prokaryot ve ökaryot hücreden bahsedeceğiz bu konuyla alakalı. Hadi küçük bir özet geçmiş olalım. Prokaryotlar neydi? Gelişmemiş canlılardı. Zarlı zarsız hiçbir organeli yoktu. DNA tarumar zaten. Kim vardı sadece bunda? Ribozom. Ribozom da evrensel organel. Bir olsun hocam artık. Ökaryotlara geldiğimiz zaman ise onlar neydi? Gelişmişlerdi. Zarlı zarsız organelleri vardı. DNA korunaklı. Adam diyor ki geliştim artık diyor. Kendimi garantiye almam lazım. Şimdi burada prokaryot ve ökaryotlardaki nelerin olup olmadığına bakarak sorumuzu çözeceğiz. Şimdi belirtilen tabloda numaralandırılmış kısımlardan hangisine var yazılamaz diye soruyor bana. Hücre zarının olmadığı hücre olabilir mi? Herkes ne diyecek buna? Var hocam diyecek. Mezozoma geldiğimiz zaman arkadaşlar, mezozom dediğimiz olay neydi? Hücre zarının katlanmasıyla oluşmuş olan bakteriler de oksijenli solunum yapanlarda ya da fakültatif olanlarda bulunandı. O yüzden ne diyeceğim buraya? Var. Kofula geldiğim zaman az önce ben ne dedim prokaryotlar için? Adamlarda hiçbir şey yok dedim. Haliyle burada yok. Ökaryota geldiğim zaman ise koful büyük bir iş mi yapıyor? Yapıyor. Hatta üstüne üstlük ökaryotlarda bitki mi hayvan mı anlamamı sağlıyor. Eğer ki merkezde büyük bir kofuldan bahsediyorsak bitki hücresi, küçük küçük olanlardan bahsediyorsak ise ne olmuş oluyor? Hayvan hücresi olmuş oluyor. O yüzden ne diyeceğiz buraya? Var. Nükleik asit dediğimizde aklıma kim gelecek? DNA, RNA. DNA'sız RNA'sız bir hücre olabilir mi? Olamaz. Mesela virüslerde ikisinden bir tanesi var. Adama zaten canlı demiyoruz. O yüzden burada ne diyoruz? Var. Golgi aygıtına geldiğimde adam organel, prokaryotlu işi var mı? Tabii ki yok. Baktığımız zaman ne diyor bize burada? Hangisine var yazılamaz diyor. Cevabım ne olmuş oluyor? Edirne olmuş oluyor. Hadi bir sonraki soruya. Şimdi buraya geldiğimiz zaman neyi görüyorum? Hücre zarını görüyorum. Hücre zarını bir önceki dersteyken hatırlayalım. Ne tabakası var demiştik? Fosfolipid demiştik. Burada arkadaşlar bize B ile gösterilen tabaka ne? Fosfolipid tabakası. Hatta lipidin kopyası da var da biz ne diyelim ona? Yağ olduğunu belirtmiş olalım. Sonrasında arkadaşlar neyi görüyorum burada? C ile gösterilen kısmı görüyorum. Bunlar benim kanal proteinlerim. Birazdan soru gelecek mesela aktif taşıma, pasif taşıma, kolaylaştırılmış difüzyon diyeceğiz. O maddelerin gelip gittiği yerler neresi olmuş olacak? Bu kanallar olmuş olacak. O yüzden ne dedik? Protein dedik. Sonrasında hocam bunları ne yapmışlar?
İsimlendirilmişler mi böyle? Hayır arkadaşlar, süslü bir yapıdan bahsetmiyoruz. Bunlar arkadaşlar bulunduğu noktaya göre isimlendiriliyor. Bakın eğer ki yağ molekülünün üstündeyse bunlara ne diyoruz? Glikolipid diyoruz. Çünkü bunlar ne arkadaşlar? Glikoz molekülleri. Şu oluşturduğu yapılar ise ne olmuş olacak? Glikolipid, gliko, şuradaki i'mizi yazalım. Protein olmuş olacak. D ile gösterilen yapı ise arkadaşlar hücre iskeleti formudur. Bunlar ökaryotlarda destekliği sağlayan, hareketi sağlayan yapılarımız olmuş oluyor. Buna göre hücre zarının yapısına katılan ve harflerle gösterilen moleküllerle ilgili olarak B yağ molekülüdür diyor. Doğru. C molekülünün sentezi ribozomdadır. Protein ve ribozom. A molekülü hücre zarına özgürlük kazandırır. Glikolipid ve glikoproteinlere hadi bir küçük hatırlama yapalım. Bunlar neydi? Kimliklerdi. Nasıl ki mesela bir kargomuz gelecek, kimliğimize bakıyorlar. Bu adamlar reseptör görevi görüyor. Ya da mesela işte aileler toplanıyor ve benzeri şeyler oluyor. Soyadları aynı olanları bir araya çekiyor değil mi? Glikolipid ve glikoproteinler dokulaşmayı da bu şekilde sağlıyor. Yani adamlar işini biliyor. D molekülü tüm canlılarda dedi, patladık. Neden patladık? Az önce ne dedim? Hücre iskeleti ökaryotlarda var dedim. O yüzden buradaki cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Devam ediyoruz. Derişimleri aynı olan X, Y ve Z al yuvarları farklı derişimlerdeki ortamlara konulmuş. Şimdi arkadaşlar derişimleri aynı dediği için hadi birazcık böyle hayal etmeyelim de birazcık daha rakamsallaştıralım. Ben bu adama ne diyeyim mesela? Şuraya al yuvarımı çizdim. Buna %10 demiş olayım. Hipo ne demek Latince? Alt, az demek. Tamam mıyız? Hipotonik ortam var olan hücreden daha az madde içeren ortam demek. Yani %10 dediysem bu arkadaşım ne oldu? %5 oldu. İzo demek eş demek. Hani bu şeyler var ya kimyada da izotop, izoton dendiği zaman işte kütle numaraları eşit, nötronları eşit. İzo eş anlamına geliyor. O zaman ne yaptım buraya? %10'u yapıştırdım. Hipertonik ne demek arkadaşlar? Hiper, büyük, yüksek demek. Haliyle %10'dan ne olacak? Büyük olmuş olacak. Ben %15 yazmak istemiştim. O %18 oldu. Kıralım mı? Kırmayalım bence. Şimdi arkadaşlar bir süre bekletiliyor. Şimdi biz neyi bilmeliyiz burada? Ozmozu bilmek durumundayız. Ozmozda ne oluyordu? Su moleküllerinin difüzyonu oluyordu. Yani su molekülleri yoğundan az yoğuna doğru gitmiş olacaktı. Ya da tam tersi. Ne oluyordu arkadaşlar burada?
Su molekülleri maddenin yoğunluğunun fazla olduğu yere gitmek zorunda kalacaktı. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar burada mesela ben buna %10 demiştim ya. Şöyle diyorum ben buna 10 gram madde var, 90 gram su var. Burada ise 5 gram madde var, 95 gram ne var? Su var. Su nerede fazla? Burada fazla. O zaman nereye doğru gidecek? Bu tarafa doğru gidecek. O zaman bu arkadaş su alıp ne olacak? Şişecek. O zaman arkadaşlar sitoplazmadaki su miktarı artar da ne diyoruz biz? Pardon. Sitoplazmadaki su miktarında meydana gelen değişim dediğinde ne yapıyorum? Artar diyorum. Y'ye geliyorum. İzo. İzo eş demek. Arkadaşlar aynı olduğumuz için herhangi bir artış ya da azalış olacak mı? Olmayacak. O yüzden ne olmuş olacak? Değişmez olmuş olacak. Öyle bir soru olmuş ki hocam cevap çıktı. Buraya geldim. %18 oldu. Hemen bakıyorum. 18 gram madde. Geri kalan arkadaşlar 82 gram ne var? Su var. Burada ise az önce bulmuştuk. Kaç gramdı su? 90 gramdı su. Ne tarafa gitmek isteyecek? Bu tarafa gitmek isteyecek. Haliyle ne olacak? Azalacak. Şimdi madde hücre içi hücre dışı. ÖSYM amca böylelerini seviyor. Mesela buradayken hep şunu düşünürüm ben. Anlatırken de aynı örneği veriyorum genelde. Örnek veriyorum. Çok fazla bir yapıya sahipsiniz. Verirken birazcık ne oluruz? Böyle rahat oluruz değil mi? Hani rahat rahat veririm. Ama bu karşımdaki ise eşse bir verirken düşünürüm ya onda da var falan filan. Yani bir sıkıntı, stres yaparım. Eğer ki bende azsa vermek konusunda diretir miyim? Diretirim. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Hücre içi ve hücre dışına bakacağım. Eğer ki eşlik durumu varsa direteceğim için ne olacak? Enerji harcayacağım. O yüzden buradan buraya geçişte ATP ne olmuş olacak? Kullanılmış olacak. Buraya geldiğimde bakın az çok hücre bu tarafa almak isteyecek. Az çoktan geçiş yapmak istediğinde ne olacak? Enerji harcanacak. Haliyle burada da ATP harcandı mı? Harcandı. Ama bunlara bir bakıyorum. Bunlar boldan boldan, bolun verdiği rahatlık var. Ne yapıyor? Hop hop rahat rahat veriyor. Haliyle bunların ikisinde ATP'ye dair bir şey var mı? Yok. Buna göre hücre bulunduğu ortamdan hangi maddeler alırken ATP harcadı? X ve Y'yi. Şimdi bir amipin hücre zarından geçemeyen katı bir molekülü hücre içine alması ve besin kofulu oluşturması şematize edilmiştir. Şimdi arkadaşlar büyük moleküllerden bahsediyorum. Büyük molekülü almaktan bahsediyorum. Küçük moleküllerde ben ne yapıyordum? Pasif ve aktif taşıma diyordum. Çat çut alıyordum. Büyük moleküllerin alınmasından bahsettiğimde ne diyeceğim ben? Endositoz diyeceğim.
Endositozda bir de üstüne bakın bana ne demiş? Katı madde demiş. Eğer katı madde ise ben buna ne diyeceğim? Fagositoz diyeceğim. Hocam diğer ihtimal ne? Sıvı olmasıydı. Ona da ne diyeceğim? Pinositoz demiş olacağım. Şimdi hocalarım şöyle bir durum olmuş oluyor. Pinositoz ve fagositoz örneğini verdiğimizde burada unutmamamız gereken bir tık daha şey var. Şimdi hücre zarı esnek. Esnek olduğu için ne yapıyor? Kıvrılıyor, bükülüyor, işini hallediyor. Ama hücre çeperinden bahsettiğimizde adam ölü, katılaşmış. Haliyle ne yapmak istemeyecek? İçeriye maddeyi almak istemeyecek. Buraya baktığımız zaman hocalarım demek ki sorumun hangisinde görülmez diyor ya, hücre duvarı olanlarda görülmez diyeceğim ben. Baktığımda ne oluyor? Bakteride hücre duvarı var mı? Var. Adam bir de peptidoglikan. Tamam mıyız? Geliyorum alglerime, yine aynı şekilde var. Mantarlarıma geliyorum, yine aynı şekilde var. Bir tek kim var? Akyuvarım var. Akyuvarım hayvansal bir hücre olduğu için hücre çeperine sahip mi? Değil. O yüzden arkadaşlar 2, 3 ve 4'te bu olay ne olmayacak? Görülmeyecek. Şimdi bir bitki hücresindeki su miktarının zamana bağlı değişimi yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Belirtilen grafiğe bakılarak bitki hücresi ve bulunduğu ortamlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bitki hücresi dışarıdan su almış, su almış, şişmiş. Az önceki soruda biz neyi öğrenmiştik? Madde yoğunluğu eğer ki kimde fazlaysa su o tarafa gitmek istiyordu değil mi? Haliyle burada su aldığına göre demek ki bitki hücresi kendinden daha az yoğun ortamda. O zaman ben buna ne diyeceğim? Hipotonik diyeceğim. İkinci ortama geliyorum. Bitki hücresi seri olarak ne kaybediyor? Su kaybediyor. Su kaybettiği için ne oldu? Büzüştü. Ne diyeceğim? Hipertonik diyeceğim. Hatta bu mesela manavlardayken falan görürsünüz. Bitkiler falan pörsüdüğü zaman üstüne su falan dökerler böyle hani. Birazcık daha canlı canlı görünsün diye. Sonra geldim bakın normale geri mi dönmüş? Nasıl ortamda? İzotonik ortamda. Belirtilen grafiğe bakılarak bitki hücresi ve bulunduğu ortamlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, az önce hocanız ne yaptı? Okuduğu soruyu unuttu. Olur, hepimiz kuluz. Geldik şimdi. A'ya geldim. Bir de hücre hipotonik ortamdadır. Su aldığına göre hipotonik. 2'de hipertonik ortamdadır. Su bıraktığına göre hipertonik. 3'te hücre çeperi deplazmoliz olmuştur. Hocam sen bundan bahsetmedin ya. Hemen söyleyeyim gençler. Şöyle bir durum var. Eğer ki Ben su kaybedip büzüşüyorsam, tamam mıyız? Buna plazmoliz denir. Sonrasında plazmoliz olan formdayken su alıp şişip eski halime geri geliyorsam buna deplazmoliz adını vermiş oluyoruz. 3'te deplazmoliz olayından mı bahsediyor? Bahsediyor. Çünkü ne oldu? Burada az önce su aldı, şişti, burada kaybetti, büzüştü. Burada ne yaptı? Eski haline geldi. 2'de hücrenin ozmotik basıncı azalmıştır. Ozmotik basınç neydi gençler? Hemen şöyle çizdim üçgenimi. Eğer ki su içeriye girmek istiyorsa yaptığı basınç ne oluyordu? Ozmotik basınç oluyordu. İçeriden zarı zorlayacak hale geldiyse ne basıncı oluyordu? Turgor basıncı oluyordu. Şimdi ben 2'ye gittiğimde adam su kaybetmiş. Çok tatlı yediğinizi varsayın. Ne istiyorsunuz? Su istiyorsunuz. Adam su kaybetti, büzüştü. Turgor basıncı azalır mı? Yoksa tam tersi artar mı? Bence artar. Ki 3'te de izotonik olduğunu az önce söyledik. Şimdi prokaryot hücrelerde gerçekleşen olaylardan hangileri ökaryotlarda gerçekleşir? Prokaryotlar gelişmemişti ondan sonra ama neticede canlıydı. Ribozomları vardı, ATP sentezliyorlardı. O zaman bakıyorum ribozomlarda protein sentezi canlının ortak özelliklerinden mi zaten? Evet. RNA molekülünün DNA üzerinden eşlenmesi. Zaten RNA'nın kendini eşleyebilme özelliği var mı? Yok. Kime muhtaç? DNA'ya muhtaç. O yüzden oldu. DNA molekülünün kendini eşlemesi, hadi artistlik ismini de yazalım. Replikasyonu diyelim biz buna. Doğru. Substrat düzeyinde fosforilasyon, yani sitoplazmadaki ATP sentezinden bahsediyoruz. Tüm canlılarda olması gereken bir durum. Haliyle bu cevabım da Edirne şıkkı olmuş oldu. Şu şeyi değiştirme olayını da öğrenirsem çok güzel artistlik sonuçları olacak ama bakalım. Şimdi neye geldik? Hücre sitoplazmasında meydana gelen bazı metabolik olaylara geldik. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, proteinden amino asit oluşmuş. Protein bir polimer küçüldüğüne göre ne olmuş? Hidroliz olmuş. Benim hücremde hidroliz deyince aklıma gelenim kim? Lizozom. Sonrasında geldim glikozdan glikoprotein. Bakın ÖSYM amcanın döndürdüğü kelimelerden bir tanesidir. Glikoprotein sentezi benim Golgi minnoşuma ait olan bir özelliktir. Sahiplendim, benim oldu artık o. Amino asitten protein sentezi evrenselim. Hemen yazdım. Baş tacım. Şöyle de tacını koyalım. Sonrasında oksijenle karbondioksit ve sudan bahsettim. Buradayken de kimi gördüm? Mitocuğumu gördüm mü? Gördüm.
O zaman ne kaldı geriye? Şıklarda yerine koymak. Sizin hocanızın şöyle bir huyu var. Üste doğruyu yazar, alt taraftan seçenek bulamaz. Herkesin bir kusuru oluyor işte dedik ya. Bakıyorum lizozom, Golgi, ribozom, mitokondri nerede? A şıkkında olmuş oldu. Hücre teorisiyle ilgili olarak, şimdi hücre teorisiyle alakalı şöyle bir durum var arkadaşlar. Şimdi temel hücre bilgilerimi düşünüyorum. Her canlı hücreden oluşur. Her hücre bölünmeyle oluşur. Her hücre metabolik faaliyetlerini gerçekleştirir. Yani hücreyle alakalı, ama şimdi bunları biz böyle rahat rahat diyoruz ya, o yüzyıllardaki adamları düşünsenize neler için araştırma yapmışlar. Bence mükemmel. Şimdi bütün canlılar çeşitli hücrelerden oluşur. Buranın başına bütün geldiği için içi birazcık taklaya attırdı. Neden? Çünkü benim tek hücremin çeşitli hücreden oluşmak gibi bir lüksü yok. Adam zaten tek bir hücreden oluşacak. Ne oldu? Gitti. Bana doğru değildir'i soruyor. Her hücre bölünerek kendine benzer hücreleri oluşturur. Şimdi hocalarım burada şöyle bir durum gerçekleşiyor. Her hücrenin bölünmesinde kendine benzer hücrenin oluşturması dediğimiz durum söz konusu. Ama bazıları için bu terim ne anlama geliyor? Üreme anlamına gelmiyor mu? O yüzden bu arkadaşım da gitti. Canlıların yapısında işlevsel ve en küçük müdür? En küçük ve işlevseldir. Bunu baştayken söyledik. Devam ediyorum. Hücre zarında gerçekleşen madde taşınması olayları yanda numaralandırılmıştır. Şemada belirtilen numaralar 1. Porlardan geçebilen maddelerin enerji. Porlardan geçebilen maddelerin enerji. Demek ki bu adam küçük. Çünkü az önce biz ne öğrenmiştik? Büyük molekül varsa endositoz yapması gerekiyordu. O zaman ne diyeceğim bir kere? Küçük molekül. Küçük molekül deyince aklıma ne gelecek? Aktif ve pasif taşıma gelecek. Ama bana burada ne diyor? Enerji kullanılarak diyor. O zaman ne yapsın bu arkadaş? Aktif taşıma yapmış olsun. Hücrenin hipotonik ortamdan su alması. Suyu almak deyince aklıma benim ne gelecek? Osmoz gelecek. Hücrenin geçici olarak oluşturduğu sitoplazmik uzantılarla madde almasından bahsediyorsak eğer arkadaşlar, demek ki burada ne yapıyor? İçeriye doğru bir kıvrılma var, bir bükülme var. Kimi göreceğim buradayken de? Endositozu mu göreceğim? O zaman alt taraftan örneklerimiz zaten yoğunluk farkının oluşması, çünkü neden madde diğerine doğru geçmeye gelecek. Ozmotik basıncın azalması su almakla alakalı. Çünkü neden su alıyorum? Ozmotik basıncım gidecek. Besin kofulu oluşması da eklendiği zaman cevabım aktif ozmoz endositoz olmuş olacak. Yani cevabım ne olacak buradan arkadaşlar? Bursa olmuş olacak.
Ökaryot bir hücrede bulunabilen aşağıda belirtilen organellerden hangisinin karşısındaki açıklamayla ilgisi yoktur diye soruyor bana. Ya şimdi burada şöyle bir durum oldu. Tekte zaten cevabı vermiş olduk. Sentrozom dediğimiz neydi arkadaşlar? İğ ipliklerini oluşturarak hücredeki kromozomların hareket etmesini ve bölünmeyi sağlayan değil miydi? Ama bana burada ne diyor? Enerji üretir diyor. Kusura bakma sentrozomcum, sen bir mitokondri değilsin. Tamam mıyız? Cevabımız bu. Sonrasında devam edelim. Golgi cisimciği hücre zarının yüzeyinin genişlemesini sağlar mı? Sağlar. Granülsüz ER'ye geldiğimiz zaman ER'den, Golgi'den az önce bahsetmiştik. ER'den bahsetmedik. ER normalde hücre zarı ile hücre duvarı arasındaki ne? Bir dağınıklık durumundan bahsediyoruz arkadaşlar. Endoplazmik retikulum o iki kanal arasında, iki zar arasında bulunan kanal. Bunun ribozomlu ve ribozomsuz olmasına göre iki çeşit olma gibi durumu var. Ribozomlu olursa hücre dışına şutlanacak olan proteinleri üretmiş olacak. Ribozomsuz olduğu zaman ise ne olmuş oluyor arkadaşlar? Yağ sentezi, glikojen sentezi, kalsiyum birçok şeyi yapmış olacak. Ribozom enzimlerin protein kısmını oluşturur. Koful bitkiye renk veren antosiyanin denilen maddeyi oluşturur mu? Oluşturur. Devam ediyoruz. Şimdi tabloda X, Y, Z hücrelerinin sahip olduğu özellikler artıyla gösterilmiş. Buna göre verilen hücreler seçeneklerden hangisinde doğru olduğunu soruyor bana. Neler verilmiş? Bitki, bakteri ve mantar verilmiş. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bir kere klorofil olmasıyla birlikte benim, hani burada klorofilimiz yok ya, klorofil olmasıyla birlikte bunun ne olmuş olacak? Mantar olma ihtimalini arttırıyor muyum? Evet, hücre duvarı var, hepsi var. O zaman ne dedim ben buna? Mantar dedim. Y'ye geliyorum. Glikojen ne yapmıyor? Depolamıyor. Zaten glikojeni kim depoluyor? Bakteriler depoluyor. O yüzden ben sevgili Z'ye de bakteri derim. Buraya geldiğim zaman ise buna kim kalmış oluyor? Bitki kalmış oluyor. O zaman mantar, bitki ve bakteriye bakıyorum. Nerede? Bursa seçeneğinde. Bir bitkinin yaprak hücresinde bulunan iki organel arasındaki ilişki yanda şematize edilmiştir. Belirtilen organellerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Hemen geliyorum. Ben burada kimi gördüm? Yeşil yeşil böyle bana bakan kloroplastımı gördüm mü? Gördüm. Kloroplastımın ekürüsü kim? Mitokondri şu anda.
Şimdi X organeli hücrenin kullanacağı enerjiyi üretir. Doğru. X ve Y organeli tüm ökaryot hücrelerde ortak olarak bulunur. Üzdü beni. Neden? Çünkü yanlış cevabı tekte bulduk. Şimdi 1. Hayvan hücresinde kloroplastın işi yok. Haliyle beraber bulunabildiği kimler var? Alglerimiz var. Hadi öglena var. Bir de bitkiler alemini kattığımız zaman burada sınırlanıyor. Y organeli sadece kendi metabolik faaliyetlerinde kullanacağı ATP'yi üretir mi? Evet, sadece fotosentezin ışıksız evresindeki ATP kadarını üretir. Hatta 18 ATP ile de işi kapatmış oluyor. Doğru. X organeli kendi enzimlerini üretir ve çekirdek kontrolünde kendini çoğaltır. Hani bazen şey yaparız, böyle ödev yaparız, ders çalışırız falan, birden böyle yoruluruz. Ertesi gün mesela o yoğunluğa bir tık daha alışmış olarak görürüz. Yani vücudumuzu ne kadar çalıştırırsak mitokondri miktarımız o kadar artacak. Y organeli ışık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürerek bize besin mi sağlar? Besin sağlar. Devam ediyoruz. Aa, edemiyormuşuz. Ödüllü soru. +1 geldi mi? Görüşmek üzere.